Nevin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevin'in İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi ipimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle ipimizi sabitlemekle başlıyoruz. Zürafayla devam ediyorum. Şu ipimi alacağım buradan. Zürafayla başladım. Şöyle bir tane daha yapayım. Modelimin dip kısmını yapacağım. Bir tane zürafa atlayıp diğerine geçiyoruz. Buraya şöyle bir tane köprü oluşturduk. Daha sonra oluşturmuş olduğum köprümün içine geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi kenara çekiyorum ve güzelce sıkıştırıyorum. Daha sonra buraya şöyle bir tane pırpır oluşturdum. Oluşturmuş olduğum pırpırımın ucuna geçiş yapıyorum. Şöyle yukarıya doğru sıkıyoruz. Tekrar pırpırımın ucuna bir tane pırpır yaptım. Tekrar şöyle aşağıya iniyorum. Yine yukarıya çıkıyorum. Şöyle ipimi güzelce sıktıktan sonra buraya bir tane daha pırpır oluşturuyorum. Şöyle. Pırpır sayımız 4 olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar şöyle yukarıya çıkıyorum. 3 oldu. Evet, bu da 4.
Evet, şimdi fark ettim. Şu birazcık küçük olmuş. Sorun yok. Şöyle biraz asılalım. Aşağıya iniyorum. Yine aynı köprümün içine şöyle iniyorum. Burayı düzeltip ipimizi sıkıştırıyoruz. Yaprağımızı oluşturduk. Şimdi devam ediyorum tekrar. Şöyle pırpırlarımı yapıyorum. 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve 3. Şöyle pırpırlarımı topluyorum iğnemi. İpimi atıp daha sonra çift olan ipimi atıyorum. Burayı bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra şöyle bakın, şu topladığımız kısımdan buraya bir tane pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Şöyle ipimizi düzeltelim. Tekrar boş zürafa yapacağım. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Arası da boş zürafa. Ben şimdi şöyle birkaç tane boş zürafamı yapayım. Daha sonra bunun aynısından da bir tane daha yapayım. Ondan sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmını yaptım. Şimdi üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle ipimi iğneme taktım ve devam edeceğim. Buradaki pırpırımı ipimi sabitlemekle başlıyorum. İpimizi sabitledik. Şöyle pırpır yapacağım. Pırpırlarımı şöyle ortaya yaptım ama ben yaptıkça onlar yerine oturacak. Yani böyle aşağı doğru inecek. Çünkü buraya biz 10 tane pırpır yapacağız. Şöyle pırpır yapmaya devam ediyorum.
5 oldu. Evet, arada telefon odaklamada sorun yaşıyor maalesef. Şöyle 6, bakın şöyle yaptıkça aşağı doğru inecek. Devam ediyorum. Şuradaki ipimi artık kestim. Onunla bir işim yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha yapacağım. İyice sıkayım şurayı. Son olarak 2 düğüm attım. İpimi keseceğim. Böylece pırpırlarımı yapmış oldum. Bu şekilde. Şimdi ipimi kesebilirim. İpimi değiştirip geliyorum. Evet, şöyle krem de değil, beyaz da değil, kırık beyaz gibi. Şöyle bakın, ipimi şuraya sabitleyeceğim. İpimi sabitledim ve şuradaki pırpırımın ucuna geçiyorum. Zürafa yapıyorum pırpırlarımın ucuna. Şöyle 3, 4, bu da 5. 5 tanesini bir aldım. Şimdi burayı bu şekilde ayıracağım. Buradan aşağı ineceğim. Şurayı biraz düzelteyim. Tamam. Şimdi bakın bu şekilde ayırdık. Şöyle göstereyim size. Şimdi yine aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımı oluşturdum. İyice sıktım. Tekrar bu yanındaki pırpıra geçtim. Şöyle Ve yine aşağı ineceğim. Yani şuraya. Şöyle iki düğüm atıyorum. Burayı kapatıyorum. İpimi kesiyorum. Evet, tekrar ipimi değiştirip geliyorum. Devam ediyoruz. Şöyle tekrar ipimi aldım. Buradaki pırpırıma ipimi sabitleyeceğim. İğnemi pırpırıma geçirdim. Şöyle tek olan ipimi attım ve çift atıyorum daha sonra. Burayı şöyle sabitledik. Daha sonra buraya şöyle pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırlarımı topluyorum. Tek olan ipimi atıyorum. Daha sonra da çift atıyorum. Şöyle iki tane atayım ki ipimi keseceğim. Evet, uç kısmı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıdan ipimi kestim. Bunu da dipten kesebilirim. Bir sorun olmaz çünkü üzerine pırpır yaptık. Ben şimdi diğerini de yapayım. Bakalım ikili nasıl olacak. Bu tip modelleri genelde şöyle birkaç tane yapınca ve renk renk yapınca daha da güzel oluyor. Ben tülbentimin içindeki renkleri kullandım. Siz de dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz tabii ki. Ben şimdi bunu da yapayım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Bence bu renklerle çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için tutacağım birazcık. Ayrıca detaylı fotoğraflarını da Instagram hesabıma atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.